Tamam. Evet arkadaşlar, bugün Mustafa Kağan bize renk değiştiren arabalarını gösterecek. Bu arabalar soğuk suda farklı renk oluyorlar. Sıcak suda farklı renk oluyorlar, değil mi anneciğim? Şimdi bir bakalım. Bu, bu sıcak olan anneciğim. Sıcak olan suyu böyle koyalım. Soğuk olana da buzları koyalım. Daha da soğuk olması için. Şimdi buzları Mustafa Kağan soğuk suyun içerisine koyuyor ki daha da soğuk olsun. Yeterli mi anneciğim? Şimdi önce bir gösterelim. Sarı araba. Bakalım arabamız ne renk olacak şimdi? İlk baş sarıydı. Şimdi ne renk oldu anneciğim?
Bak.
Ne renk?
Turuncu.
Turuncu. Soğuğa soktuk, turuncu oldu. Sıcakta sarı oldu. Şimdi diğer arabamızı deniyoruz. Ne renk oldu anneciğim?
Siyah.
Dur görelim bakalım.
Siyah.
Siyah mı oldu? Şimdi sıcak suya sokuyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz ne renk oluyor? Ne renk oldu? Mavi renk oldu.
Bir tane tamam. Ben iki tane büyük koydum.
Evet, şimdi ikisini bir koydu arabaların. Bakıyoruz.
Bu düştü.
<laughs> Anneciğim tekrardan bana gösterebilir misin? Şimdi soğuk suya koyunca, şu anda sıcak suya koydun arabayı. Ne renk oldu?
Dı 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 dı.
Bakayım ne renk anneciğim? Arabanı gösterelim.
Mavi.
Mavi oldu. Diğer araban ne renk oldu?
Turuncu oldu.
Şu anda sarı. Şimdi soğuk suya mı soktuk? Soğuk suya soktuk ve araba turuncu oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Turuncuya döndü bu da. Bakın bir mavi oluyor. Şimdi anneciğim tek tek göstersene bir.
Anne. Olsa mavi. Olsa mavi olmadı. Olsa siyah oldu. Olsa mavi oldu.
Hı hı. Şimdi bir de ben denemek istiyorum. Deneyebilir miyim? Şu anda mavi renk. Soğuk suya sokuyorum. Oo, su da çok soğuk.
Sarı olanı da soktum. Turuncu oldu. Mavi, bakın siyah oldu. Şimdi sıcak suda yine mavi oldu.
Annem. Bu da dedi.
Evet, buz ekleyelim mi birazcık? Al bakalım biraz buz ekle.
<laughs> Çıktı ya be.
<laughs> Evet.
Anne hepsi çıkıyor ya.
Mustafa Kağan tek tek buzları çıkartıyor. <laughs> Çıkarttın mı hepsini anneciğim? Şimdi onları soğuk suyun içine koyalım. Evet. Soğuk suyun içerisine.
Baba baba.
Bir sürü buz koyduk suyun içerisine.
Hadi iki tane biz deneyelim.
Şimdi deneyelim bakalım. Dene anneciğim. Mavi renk.
Sen de.
Ben de yardım edeyim o zaman Mustafa Kağan'a. Ben denemek istiyorum. Anneciğim önce sen mi deneyeceksin ben mi?
Sen.
Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, bu mavi renk araba. Soğuk suya sokuyorum. Ve sokuyorum soğuk suya. Ha, siyah oldu. Araba siyah oldu. Gerçekten çok şaşırtıcı. Araba siyah oldu. Şimdi bunu ben tekrardan sıcak suya sokuyorum ve bakıyorum. Araba mavi oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Araba mavi oldu. Tabii burada Mustafa Kağan da deniyor. <laughs> Sarı arabası. Sıcak suda sarı oluyor. Soğuk suya sok anneciğim. Soğuk suda bakıyoruz. Hemen turuncuya dönüyor arkadaşlar, bakın. Bakın bakın şu tarafı da sokalım. Anneciğim ön tarafını da sok. Geri sarı oldu. Evet, araba şimdi sarı.
Anne.
Birazcık arabaları kaydırmak mı istiyorsun? Hadi o zaman birazcık arabaları kaydır.
Ah. Kalmıyor ha. Kalmıyor ha. Ay kay. Ya ne yaptım ben? Ben ne yaptım?
Hadi. Hadi biz bastırdım anne şimdi.
Şimdi tekrardan mı yapalım? Tekrardan gösteriyor Mustafa Kağan.
Ben ben
Evet, arabaları sudan çıkıyor. <laughs> Birisi şu anda arabalar soğuk suda.
buz bitti.
Buz gibi suda.
Anne buz nasıl atladı? Buz nasıl bitti oğlum?
Nasıl bitti?
Anne sonuncu oldu herhalde. Ben yapamıyorum.
Şu, bakalım turuncu mu oldu anneciğim?
E baba diyor.
Gösterir misin şu anda araba ne renk? Biraz sarı, biraz turuncu arası.